Attı ya.
Kaybolduktan sonra Kaybolduktan sonra
Buradan istiyorsan fotoğrafını açabilirsin.
Tamam, kaybolduktan sonra Mavi Varil'i de sen de öyle diye düşündün anlattın.
Ama izin vermen gerekiyor açman için. Bak bak geldi mesela fotoğrafın. Bak.
Hı.
Şu an burada sen varsın.
Yani
Bunu istiyorsan buna basıp şuradaki çarpıya basıp da silebilirsin.
E, Mavi Balinda'yı nasıl
Ee,
İnan hepimizin Ben bekliyorum en kısa zamanda.
Yukarı kaldır. Öyle yap.
Ha yani olması lazım evet.
Olması lazım. Evet.
Bak böyle.
Hala o nohutları satılan adam yok. Ne güzel ya. Yani nohutuna kadar adamı sat. Ali Rıza Arduç.
Beyazcı.
Yani nohutuna kadar sat.
Çık bakayım bilgisayarda.
Ne oldu? Bu adam da öldü mesela. İşte katili sokakta dolaşıyor ve biz bu katillerle aynı otobüse biniyoruz.
Evet.
Aynı marketten alışveriş yapıyoruz.
Evet. Evet. Maalesef.
Fatma Demir, Fatma Demir de cinayetinde ne oldu?
Maalesef. Evet.
Ee, kolu olmayan kadına ağaca kendini astı dedi. Yani ben Allah için konuşuyorum yani.
Anne bilgisayarda mı yapalım dedi Yazar.
Yoksa bana ne? Ben Rabbim adına konuşuyorum yani.
Anne bilgisayarda mı yapalım
Allah
Niye bunların
dedi
için ve de
bulunamıyor
Hayır
adalet için
katilleri?
anne Ayaz sen sen burada izliyorsun ya oraya kurup da izliyor dedim.
konuşuyoruz Müge Hanım. Allah için ve de ilahi adaleti beklemeden beşeri adaletin de tecelli etmesi lazım ki
Herkes hayatına geri dönüyor. Karısıyla kocasıyla kol kola geziyorlar sokakta.
hayır, yaşamın yürümesi için, yaşamın normal yürümesi için beşeri adaletin, yaşadığımız yerdeki adaletin görülmesi lazım.
Benim daha ağrıma gidiyor kardeşim.
Herkes de evet çok şükür bu adalet de tecelli etti desin demesi lazım.
Efendim bu arada yirmi altı Ekim iki bin yirmi tarihinde Afyonkarahisar'da altmış dört yaşındaki ablası Zeliha Uysal'la altmış altı yaşındaki eniştesi Cevdet Uysal'ı öldürdüğünü itiraf etmişti biliyorsunuz Bünyamin Altınay. E, la, e, o sırada biliyorsunuz Bünyamin Altınay e, itiraf etmişti ve e, kardeşi Kadir Altınay'la yardım ettikleri gerekçesiyle yeğeni Özcan Altınay tutuklanmıştı.
Dayı. Dayı.
Daha
hı.
Gel kuralım.
sonraki mahkemelerde kar-, diğer kardeş Kadir Altınay'la yeğen Özcan Altınay tutuksuz yargılanmalarına
Denemek için.
Tamam onu yarın kurarız oğlum gündüz gözüyle.
devam etti. Yani böyle tahliye oldu tutuksuz yargılanmalarına
Hayır şey bilgisayara kuracağız
Ya
devam etti.
zaten.
yarın diyor adam.
Bugün e, yine bir duruşma
Yarın.
Bıraksana, kaçmıyor yani.
var.
Gündüz gözüyle yarın daha rahat rahat.
E, savcı karşısına çıkacak yine katil kardeş
Tamam anne o zaman şarja takacağım bir dakika.
Aşağıda takabilirsin aşağıda tak.
açıktı.
Şarjı yok, şarja takacağım.
Ve biliyorsunuz orada da beyefendi geldi burada ayaklarını gösterdi, onu gösterdi, bilmem ne gösterdi falan filan.
Aşağıda tak oğlum yarına rahat rahat şey yaparsın.
Kendini acındırmaya çalıştı. Sonra işte bütün dediklerimizin de doğru olduğu ortaya çıktı. Bugün mahkeme kararından sonra pazartesi günü size e, bunun da açıklamasını yaparım. Bilmiyorum duruşma eğer biterse muhabir arkadaşımız orada bize sonucu bildirir. Eğer bitmezse pazartesi günü size bununla ilgili durumu paylaşacağım. Belki karar e, duruşmasıdır, bilemiyorum. O nedenle pazartesi günü paylaşacağım. Ve efendim işte gelelim bakın. İşte Nevşehir'de her zaman söyle, her zamanki gibi söyleyeyim, bir şehir, üç kadın, bir cinayet, iki tane de cinayete kurban gittiği artık açık.
Seçik ortada olan iki kadın. Ee, zaten nedeni hepimiz biliyoruz. kırk yaşındaki Lütfiye Gündüz ve yirmi dokuz yaşında kayıplara karışan, bundan yirmi yıl önce yirmi dokuz yaşında kayıplara karışan Şehnaz Kahraman ve üç ismi de birbirine bağlayan olaylar. İşte siz de bu kararı duyunca alkışladınız. Neden? Çünkü yani sizin kaybınızın üzerinden sekiz yıl geçti, Şehnaz'ın kaybının üzerinden yirmi yıl geçti ama bir şekilde işte o dosya tekrar açıldı ve emniyet yetkilileri de konuyla ilgilenen Sayın Savcımız da bütün buradaki e, konuşmaları, açıklamaları birer ifade şeklinde işte tekrar e, yazıya döküyor. Ben inanıyorum ki bu konuyla ilgili de bir karar e, çıkacak. Siz de ona sevindiniz.
Allah Allah'ın verdiği canı e, kadınlara, katleden insanlara sesleniyorum.
İzliyorum, evet. Koy oraya şarja bırak.
İnşallah darısı bunlara. Bunu da gözüm görecek inşallah. Ben biliyorum. Biz e, cinayet işleyenlerin içinde oturuyoruz aslında. Ben adım Zeynep gibi biliyorum. Bunlardan çıkacak bu iş. O kaçan maçan değil, o hikaye. Onunki belki o mevzudur ama halamın mevzusu burada. Biz bunlarla oturuyoruz aynı evde. Kubara kubara da oturmasınlar.
Ben hepsinin bağlantılı olduğunu düşünüyorum, biliyor musun?
Kubara kubara da oturmasınlar boşuna.
Ben çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Yani sadece adalet de çözmeyecek bu işi. Ya bir kadının canına kastetmek, ha bir sadece kadının canına kastetmekle kalmayacak.
Adalet çözecek, hanımefendi. Adalet çözecek.
He, bunlarla görüşülecek. Bunlar zannetmesin.
Adalet. Adalet.
Cezaevinde yatarız çıkarız yok.
Öyle öyle. Saçma sapan konuşma. Adalet çözecek. Bu adalete olan inancımızdan dolayı burada herkes bunları konuşuyor. Bak işte öyle ya da böyle.
Onlar ekmek bile vermeyeceksin aslında cezaevinde.
He? Efendim?
He, yetmiş iki.
Maşallah.
Damat benim damat.
Hı hı. Sen tut istersen.
Kabahatim benim. Damatımda. Benim kızımın ölüsüyse bana ölüsü. Ben bak rahatsız kaldım. Dirisi ise dirisini. Korkudan bir şey söyleyemiyor. Ahmet'in üstüne atıyor, Mehmet'in üstüne atıyor. Olmuşunu konuş. İki çocuk getirdik ortaya attı gitti seni.
Neyi korkuyorum da ben hayatta kimden korktum da böyle yapacağım? Ben kimi korkacağım ki?
Orada anan olmasaydı benim kızımın namusunu neden getirdi orada?
Herkes, ben korksam buraya gelmem.
Dayı. Şarjı takacağım. Gelir misin? PlayStation verir misin? Şarjı takacağım.
Sen ne haber şeysin de ben küfür edeceğim de ben
İşte ne
Şeye.
değilim yani.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Doğru söylüyor.
Ha?
Herkes
Kurup şarjı takacağım dayı. Gelir misin iki dakika?
Tamam. Tamam. Tamam diyeceğim, geleceğim.
Buraya gelsem yalanına benimki
Ha? Senin eline
Bunu
sana bir şey söyler
kimde
nasıl durduracağım şimdi?
mi?
Bitirmek mi istiyorsun?
Bitirmek aynen.
Benim için.